Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Koronavirüs aşıları için beklenen gün geldi. Yarın ya da en geç cuma günü başlaması beklenen kitlesel aşılama için tüm hazırlıklar tamamlandı. Kimlerin koronavirüs aşısı olacağı ile ilgili 4 aşamalı takvim belirlenirken öncelik sıralaması da netleşti. Bir yandan aşılama için geri sayım sürerken vatandaşların koronavirüs aşısı olup olmayacaklarını e-nabız sisteminden ya da 2023'e aşıla yazıp SMS atarak öğrenebilecekleri söylendi. Çin'den alınan koronavirüs aşılarında beklenen gün geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın duyurduğu aşılama takvimine göre aşılama yarın ya da cuma günü başlıyor. Şu ana kadar 3 milyon doz aşı tedarik edilirken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu sayının kademeli olarak 50 milyona kadar çıkacağını söyledi. Uzmanlar Türkiye'de günlük 1,5 milyon civarında aşı yapılabilme kapasitesi olduğunu belirtirken aşıların nasıl bir sıralamayla yapılacağını da merak konusu oldu. Peki aşılamada sıra nasıl olacak? Değerli izleyicilerimiz, 4 aşamalı olarak bir plan hazırlandı. İlk etapta sağlıkçıların aşı olması planlanırken sağlıkçıların ardından ikinci sırada 65 yaş üstü ve kronik hastalar var. Üçüncü sırada riskli ortamda çalışanların polis, adliye ve yargı personeli, öğretmenler, gıda ve lojistik personel, kamu hizmetlerinde görev alanlar aşılanması gündemde. Son olarak da takvime göre 50 ila 64 yaş arası kronik hastalığı olanlar ve 50-64 yaş arası diğer kişiler aşı olacak değerli izleyicilerimiz. Tüm bu işlemlerin sorunsuz bir şekilde sona ermesiyle de giderek 50 yaş altı kronik hastalığı olanlar, 18-49 yaş arası genç yetişkinler aşılanacak. Topluma aşı uygulaması ağırlıklı olarak aile sağlığı merkezlerinde yapılacak. Aşı sırası nasıl öğrenilecek? Peki vatandaşlar aşı olup olmayacağını ya da sıranın kendisine geldiğini nasıl öğrenecek? Konuyla ilgili canlı yayında çok önemli açıklamalarda bulunan İstanbul İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, vatandaşların koronavirüs aşısı olup olmayacaklarını e-nabız sistemlerinden ya da 2023'e aşıla, A büyük diğerleri küçük harfle yazılıyor değerli izleyicilerimiz. 2023 numaralı telefon numarasına aşıla A büyük diğerleri küçük olmak üzere aşıla yazıp SMS atarak öğreneceklerini söyledi değerli izleyicilerimiz.